Dosdoğru giden yola ilet bizi. Kendilerine nimet verdiklerinin, üzerlerine gazap dökülmemişlerin, karanlık ve şaşkınlığa saplanmamışların yoluna. O aziz insanlarla kucak kucağa oldu. Tarlalarına, bahçelerine kadar giderek. Kalpleri kırık. Kalpleri kırıksa biz Müslüman evlatları olarak şunu bileceğiz. Cenab-ı Hak kalbi kırık olanlarla beraberdir. Ben de kalbi kırık olanlarla beraberim. Bunu bil ve rahat ol.
Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki Kur'an'daki İslam sevdalıları merhaba. Ben Murat Yatağanbaba, hepinize saygılarımı sunuyorum. Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk hocamızın kendi sesinden okuduğu kendi Kur'an meali biliyorsunuz on beş yıl önce yayınlandı ve artık yayınlanmıyor. Firma kapandı. Bu Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün kendi sesinden Kur'an mealini takip ettiğiniz gibi hocamızın Kur'an'daki İslam kitabından bazı bölümlerini okuyarak tefsiriyle de pekiştiriyoruz. İşte bu programımızın ana sponsoru olan yazar Yatağan Baba'nın beşinci kitabı İçimdeki Polis Allah sadece on liraya sizlere gönderiliyor. Etiket fiyatı on lira, dört lira tutan kargo parasını biz karşılıyoruz. Eğer ki kitabımızı satın alarak programa destek olmayacaksanız, bölüm sonunda yayınladığımız maddi destek olanlar bölümünde isminizin yazılması karşılığında bu kadar emek vererek yayınladığımız bu programa siz de maddi destek olabilirsiniz. Bir aylık yani on beş programlık Kur'an'daki İslam programına sponsor olmak için ödeyeceğiniz para çok sembolik. Sadece yirmi lira. Lütfen bizi bu konuda yalnız bırakmayın. Bu işin bir yerinden siz de tutun. Çok teşekkür ediyorum. Ha, İçimdeki Polis Allah kitabımız İzmir'den gönüldaşımız Osman Turan'a gönderildi. İzmir Şirin yerden. İzmir'e selamlar. İlk önce Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk hocamızın kendi sesinden Tekvir Suresinin kalan ayetlerini dinleyeceğiz ve bugün Tekvir Suresini bitireceğiz. Daha sonra ise Kur'an'ın Temel Kavramları kitabından ayetlerde geçen elçiyi yani Cebrail'i tanıyıp öğreneceğiz.
Hayır, iş onların sandığı gibi değil. Andolsun o sinip gizlenenlere, akıp akıp giderek yuvasına girenlere, beriye geldiği ve geriye döndüğü zaman geceye ve soluyarak açıldığı zaman sabaha, ki o çok değerli bir elçinin sözüdür.
Çok güçlüdür o elçi. Arş sahibinin katında saygındır. İtaat edilir orada kendisine, emindir. Ve arkadaşınız bir cin çarpmış değildir. Andolsun ki o, onu apaçık ufukta gördü. O, gayb konusunda cimri değildir. Ve o, kovulmuş şeytanın sözü değildir. Hal böyleyken nereye gidiyorsunuz? O, alemlere bir öğütten başka şey değildir. İçinizden dosdoğru yürümek isteyen için. Alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz.
Cibril yani Cebrail, Sematik dinlerdeki en büyük dört melekten birinin adıdır. Kur'an-ı Kerim'de Cibril şeklinde üç yerde özel adıyla geçen bu melek, Emin Ruh, Ruhul Kudüs vesaire gibi yücelik ifade eden sıfatlarla da anılmaktadır. İslam literatüründe daha çok Cebrail diye geçen bu meleğin bir sıfatı da Namusu Ekber'dir. Cebrail ve Cibril kelimeleri İbranice'den Allah'ın seçkin kulu anlamını taşıyor. Demek ki Cebrail Allah'ın seçkin kulu demek. Cebrail peygamberlere vahyi getiren melektir. Hazreti Peygamber Hira mağarasında ilk vahyi aldığı zaman Cebrail'i yerle ufuk çizgisini kaplamış bir büyüklükte görmüştü. Vahyin geliş süresi boyunca Cebrail'i muhtelif şekillerde gören Hazreti Peygamber onu zaman zaman insan suretinde de görmüştür. Cebrail'in insan suretinde görünüşü daha çok sahabilerden Dihyetül Kelbi şeklinde olurdu. Yani demek ki bir sahabe, insan kılığına girdiğinde bir sahabe şeklinde peygamberimize görünüyor. Bazı sahabelerin Hazreti Peygamber'den Cebrail'i görmek ricasında bulunduklarını ve bunların bazılarının bu arzularına ulaştıklarını hadis kaynakları bize bildirmektedir. Peygamberimizden başkaları da görmüş Cebrail'i insan kılığında. Kur'an-ı Kerim Cebrail'e adıyla yer verdiği ayetlerinde bu büyük meleğin inkarcılar tarafından düşman görüldüğünü, müminlerin ise Cebrail'i en yakın dost bildiklerini söylemektedir. Mesela Bakara doksan yedi doksan sekizde, Tahrim dörtte.
Ki o çok değerli bir elçinin sözüdür. Çok güçlüdür o elçi. Arş sahibinin katında saygındır. İtaat edilir orada kendisine, emindir.